iki bin yirmi model Egea Urban aracımız. dokuz inç multimedya montajı yaptık. Daha öncesinde şu ekranımız vardı. on dokuz yirmilerde bu ekran var ama CarPlay yok, kamera yok. E, sadece bir Bluetooth var. E, işin gerçeği. Çok da bir fonksiyonu yok. E, kamera takılabiliyor ama bu ekran sayesinde artık CarPlay, e, Android Auto, geri görüş kamerası, e, YouTube birçok özellik mevcut. Müşterimiz cihazı kendisi almış. Biz sadece montaj hizmeti verdik. İsteyene bu cihazdan, e, isteyene orijinaline benzeyen tuşlu Android modellerimiz de var. E, cihaz altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalıymış. Müşterimiz ona göre tercih yapmış. Şu şekilde Android Auto'muz şu an bağlı. Bluetooth'tan bağladığımız zaman navigasyonu etkin bir şekilde buradan kullanabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj geldiği anda yukarıda bildirim olarak size, e, çıkar, okuyabilirsiniz. Yine kablosuz telefonumuzun Wi-Fi'sinden bağlanırsak, e, YouTube açabiliriz. Bu şekilde sorunsuz, estetik, e, hiçbir yere zarar vermeden, e, montaj yapıyoruz. Yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya yerlerine de gelip, e, bu tarz araçlara özellik ekleme işi, multimedya, anahtarsız giriş, start stop, gizli özellik açma, Bluetooth montajı, olmayan araçlara sis farı, cam kaldırma gibi özellik ekleme işlemleri yapıyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler. Şöyle geri görüş kameramızı da gösterelim. Bu şekilde park sensörümüz de aktif bir şekilde ses uyarısı vermekte. Tekrardan güzel günlerde kullanılması dileğiyle diyelim.